Bir tane.
Access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
O da merkez. Ben direkt şeydeyim, binadayım ya.
Ben binadasın.
Cihaz da yok. Saim hadi çabuk bir şey bul.
Oğlum araç yok lan.
Hadi hadi tamam. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, gideceğiz. Ama o suyu geçmez ki o. Nerede o? O suyu geçmez.
Ben alıyorum Saim. Gittim o kadar artık.
Hacı o suyu geçmez.
Ne yapacağız Saim?
Al tam dene bakalım. Suyu geçmez o. Araç geçiyor da o geçmiyor yani. Abi.
Onlar beni çıkartmaz.
Abi ben
Onlar beni çıkartmaz, vurdu.
yürüyerek gelin abi. Yürüyerek gelin. Boş verin ya. Araç yoksa yürüyerek gelin bir süre. Ya ben yürüyerek gittim yani. Baktım araç yok. Ne yapayım yani başka?
Göt.
Siz neredeyim dediniz?
Anasının amındayız.
Geminin yanında doğuyorsun ya böyle.
Hı.
Cephanenin orada.
Allah rahmet eylesin.
Aynen biz muhtemelen çıkamayız.
Araç bulup direkt sizin Zaya'ya gitmeniz lazım. Başka çaresi yok.
Yok yok. Bir tane.
Hiç yok. O kadar yok. Aynen. Gerçekten yok. Yani çok hiç yakında bile yok.
An enemy armored commander is approaching your location.
Ölelim diye buraya doğmuşuz.
Hacı şu kanaldan ilerleyin abi. Yapacak hiçbir şey yok su kanalından.
İkiyi de işaret edin yere gidiyorum.
Evet, evet. Su kanalından yani su kanalına bir an önce girin. Suya dal çık yaparak ilerleyin bari. Yani milletin en son bakacağı şey orası olur hani. Ben de oraya doğru çaprazdan geliyorum yani. Sıktıkları siz misiniz?
Benim.
Zaya'ya da yetişemeyiz artık. Zaya'ya da çıktılar da neyse.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Hayır.
Bir yakalarsa devam ediyor ateş, evet. Sen binaya mı çıkıyorsun başa?
Evet, arkamdan biri deli gibi ateş ediyor.
Ama tek tek başına kaldın.
Biri çok sağlam saydırdı bana.
Hayır Ömer, hayır sakın. Ya.
Oğlum biz bu binaya nasıl gideceğiz buradan ya?
Oo, gelmişler bile.
Hacı istersen sen atla bu tarafa. Bu tarafa da bir şeyler yapalım. Olmuyorsa. Zaya tarafına doğru atla istersen.
Olmayan bir şey yok.
Çünkü bizim gelmemiz bayağı zaman alacak.
Adamlar
Tek başına doğru tutman çok yani bayağı zorlayıcı olur.
İmkansız. Bir şey söyleyeceğim. Şu botu atlasak ya. Zaya'ya mı çıkıyoruz?
Adamlar şimdi çıktı bak.
İşte bilmiyorum.
Şimdi yukarı çıktılar. Şimdi binaya çıktılar.
Tamam sen neredesin? Yani nereye gelelim? Nerede buluşalım?
Çatışacak ya.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a
Birini öldürdüm.
Abi
bounty target.
Ölecek o ya.
yani evet biz seni artık gelip alacağız. Alabiliriz.
Beyler. Şu bota gelin bakayım.
Ha. Yani bot neye yarayacak abi bize?
Requesting recon flyover.
Bir kişi var.
Copy.
Kanalından gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
UAV is Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
O da yukarıda. Ben gidiyorum. Birini öldürdüm.
Enemy UAV overhead.
Aa, o da UAV açtı.
Oğlum ne hızlı geçtim basamadım la. Hadi.
Be advised, UAV is exiting the AO. Enemy UAV active.
Oo, iki oyuncu birden geldi.
Git Ahmet'e kanaldan devam. Zaya'da zaten bir sürü araç var ya. Zaya'ya gelmişler. Devam devam hiç durma. Şuralarda falan inebiliriz kanalda devam edince. Evet. Var var. Zaya'da zaten bir sürü araç var Zaya'da. Zaya'da gitti artık. Buradan sonrasını artık yürüme.
Böyle bir ufak bir sessiz olabilir misiniz? Tepeye çıktım ben. Bunu da vurdum. Bir kişi kaldı.
Yardım talep edenler senin orada mı gelmeye diyor.
Evet.
Tamam.
Onu da yatırdım.
Ulan bravo ya herif.
Ultra One, kill confirmed.
O da öldü.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Görüyorum mermisini.
Ya şu biz ne taraftan geliyoruz? Şey tarafı. Post office tarafı var ya.
S'den geliyoruz. S,
Tamam tamam.
Post office tarafından.
Tamam. Sessiz olun tamam.
Tamam.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
O da yardım istedi.
Abi çok kişi gider buna, çabuk olalım adama yardıma.
Biraz çabuk olmanız lazım. 3 kişi birden yardım istediler şu an.
Aynen. Aynen şu an basacaklar binayı.
Biraz hızlı olabilirseniz çok mutlu edecek.
Geliyorum abi. Ben şu UAV'nin yanındayım. Yanındaki UAV'ni açacağım.
Tamam abi aç abi. Ama hı, evet tamam.
Üçümüz de buradayız zaten.
En azından birini görürseniz söylersiniz.
Ultra One, actual. Enemy UAV is in the airspace.
Temiz mi?
Sadece başaran işte oğlum. O başaransa.
Aha, başaran mı?
Lan başaran oğlum o. Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Şimdi beni görebiliyor musunuz?
Şimdi görmüyor. Aynen görmüyor.
Tamam.
Mayını kim koydu buralara?
Başaran mayın var mı şeyde? Halatlarda. He?
Ben bir şey koy. Efendim hayatım.
Araç geldi altımıza.
Ha.
Bakın kırmızı. Aracı gördünüz mü? Başaran yukarı geldim. Sana invite atıyorum.
At abi at.
Attım sana.
Ha.
Adam burada.
Abi yukarı gelsene Ahmet ya.
Görmüyorum. Görmüyorum.
Lootluyordum ya.
Hostile
Görmüyorum.
Bir daha attım.
UAV in the area.
Heh, şimdi oldu.
Nearby operators are looking for additional
Tamam.
Bir kişi.
teammates.
Costa.
Bunun şeyleri var. Famasları falan.
Tamam.
Nerede Ahmet? Orada mı?
Orada orada.
Tamam geliyorum.
O benim. Şşş. Ömer. Bir dakika.
Görebiliyor musunuz? UAV'niz var mı abi?
Aç.
Friendly UAV on station.
Altta binanın içinde hemen al.
İki kişi. İki kişi mi?
Sen oraya geç Ömer. Evet evet doğru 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 doğru. Tam siper yat Ömer. Tam siper yat. Tam siper yat. Bak dediğimi dinle.
Nerede? Binanın altındalar mı şu an?
Evet, iki kişi içeri girdiler.
Tamam.
Enemy UAV overhead.
Ben şimdi istekte bulunacağım.
Oğlum. Ya biri de bana sniper.
Yukarı çık. En üst kata çık. Ömer. En üst kata çık. Ömer. En üst kata çık. En üst kata doğru. Bana doğru gel. Heh, tamam. Ben halledeceğim gerisini.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Saim beni kaldırabilir misin?
Abi. Abi sniper atıyor başka bir yerden de bir tane daha. Sana atacağım Ahmet.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Tamam, birini hallettim.
Saim in bana atla.
Sayın.
Engage at your discretion.
Sayın Ahmet'e git Ahmet.
Atladım hacım atladım.
Beni takımına kat.
Abi sen
Ahmet'e git.
Ultra One, actual.
zaten bizim takımdasın.
UAV is returning to base.
Gördüm.
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Abi kırmızıdan bana sniper sıkıyor canım.
Tamam, boş ver şimdi kırmızı.
Ahmet biz yukarı çıkalım. Başaran kaldırırım.
Bence biz lootlayalım.
Abi ben çıkıyorum yukarı.
Ben lootlayacağım abi.
Yeleklerin içerisinde şey de var adamların. Medik de var.
Abi burada Squad Operators var diyor hala.
Şu medikleri almayı unutma. Tamam mı Ömer? Beyler buraya gelsin bir kişi daha. Çelik yelekler falan var burada. Biz yukarı çıkalım.
Abi ben tamam. Üçlü yeleğim ve large çantam var.
Benim üçlüm yok. Bana alın.
Üçlü var var.
Üçlü getirin bana. Ben çıkıyorum yukarı.
Ammo box here.
Aa, emmi aldım ben.
Tamam. Şurada ha, bak şurada görünmezlik var.
Armor pouch here.
Şeyin içinde de şey var.
Getirin bana onu.
Medik var. Şu görünmezliği Ahmet'e götür.
Cancel last.
Geliyorum ben.
Ahmet şurada bir adventure var bak. Alacaksan.
Abi dolu dolu.
Ha yani ne bileyim istiyorsan.
Sniper alın mutlaka kendinize.
Sniper var, ben aldım adamın sniper'ını aldım.
Tamam, okey.
Got a custom weapon here.
Bak enemy operator var diyor hala bak ya. Söylüyor sürekli.
Tamam, bende 5 tane UAV var. Kullanırım şimdi.
Abi portable mı kullanayım mı?
Kullan da yani 5 tane UAV var abi.
Kullan. Kullan. Ortaya bir yere at. Binanın ortasına. Ha.
Ben de kullanırım. Kimse yok ya. Evet.
Üstad. Silahları alıyor musun? Burada başka.
Bende yok. Ömer'de var çelik yelek.
Heh. Tamam.
Abi atlıyorlar.
Nerede? Heh.
Şu denizin içine atladılar.
Oradan bana ona sıktı işte bana.
Şuraya.
Sizi korumaya çalışırken.
Bir şey söyleyeceğim. Sniper'ınız yoksa vereyim.
Onlara da başkası sıkıyor.
Nereden sıkıyor ya?
Nereden sıktı oğlum sana?
Aynen bir yerden sıkıyor sizi.
Allah Allah.
Şurada bak. Şunun arkasında.
Ne ipi lan?
Biri de suda.
Tamam.
Tamam.
Ahmet'e ver.
Medik. Medik medik.
Görünmezliği bizden biri daha alsın.
Ben
Sniper olmayan var mı?
Beyler. Ammo atıyorum.
daha görünmez.
Sniper olmayan var mı?
Dropping ammo here.
Bana bir mayın atın.
Bende var. Mayın altına basalım aynen buraya.
Aa tüh, ben bastım ya.
Bir.
Neyse.
Neyse fark etmez. Şu bir yere atın bir tane. Hadi.
Ben çevre kontrolü yapıyorum abi.
Şimdi ben de alıyorum mayın.
Siz şey yapın, ondan sonra hallederiz.
Tamam.
Bak drone var burada.
Recon drone here. Planting mine.
Yeterli mi zaten bu kadar adama? Yoksa bana da bir tane düşüyorsa ben kurarım.
Yeterli.
Tamam, bir tane varmış burada. Alıp kuruyorum abi. Ben şeye kuracağım.
Şurası. Heh.
Asansöre kuracağım. Asansöre.
Tamam. Ben merdiveni kurdum. Tamam.
Tamam abi, o zaman hiçbir problem kalmadı. Bombamı gideyim alayım ben. Tamamdır. Diğer vurduklarımdan da aldınız değil mi? Loot yaptınız.
Be advised, you've got an enemy Bashara incoming.
Tamam, ben şu sniper'ı kullanmıyorum abi. Sniper'ı buraya atıyorum. Ben oraya gidiyorum. Ahmet bana bakarsın.
Beyler şurada Zaya'da ciddi işler koparıyor.
Ha, Enemy operators near your location diyordu. Şu an kesildi ses.
Bakın şurada. Köprüden geçiyor kamyon.
O. O konuda.
Hayır bu kamyon kom değil.
Hayır hayır.
Tren rayının orada. Bu cephaneliğe gidiyor. Cephaneliğe girdi.
Helikopter burada. Bak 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 karşıya bakın. S-176. Helikopter havada. Gelebilir bize. Gördünüz mü?
Gördüm. O atak
Helikopter bize gelecek o.
Çelik yeleği bir
yalnız.
Ya.
şey söyleyeceğim. Bak altımızda şey var. Çelik yelek alabileceğimiz bir satın alma.
Oğlum binanın üstüne indi. Nasıl atak helikopteri? S-180. Aynen. Tamir ediyor şu an.
Sniper atarsak dikkatlerini çekeriz. Ne diyorsunuz bilmiyorum.
Atmaya başlayalım mı? Geleceğim mi sen?
Normal helikopter mi şey mi?
Ya biraz plate'imiz yok işte. Ha varmış lan.
Dedim ya abi, aşağıda plate alabilirsiniz satın alma.
Dolu. Plate'in yoksa al. Ben sana vereyim. Tamam o zaman sorunumuz yok. Tamam yok. Atma. Çatışma nereden?
Hiçbir şey atmam abi, gerek yok.
Ben sana şeye sıkıyorum helikoptere.
Hayır başka bir ses geldi. O değil. Var.
Bende de var.
Ben bakıyorum etrafa. Başaran kendi başına oynadı mı bu oyunu?
Tek başıma oynamayı öğrendim ya. Bir helikopter geliyor lan. Ha o mu?
Yok yok kayboldu.
Ha, tamam, okey. Kime ateş ediyorsunuz Saim siz ya?
Oğlum bu helikopter şey mi ya? Ha helikopter disable. Burada bak. Saat 181'de karşıda bir helikopter kondu bak. Orada bir oyuncular var. Helikopterini patlattım.
Saat 181. Yukarıda mı aşağıda sahilde mi?
Yok karşı, tam karşıda ileride. Nasıl söyleyeyim size?
Beyler şurada. Bakın.
Görmüyorum.
Ömer.
Şu dağın arkasına geçti şimdi.
Burası ya.
Bakın.
Ha ha ha, tamam anladım anladım. Ha gördüm
Ha.
Javelin'iniz olsa var ya, ah ah.
gördüm.
Enemy truck.
Kamyon bırakın gelsin, ateş etmeyin abi. Bakalım yaklaşsın biraz.
Aynen.
Biraz yaklaşsın.
3 kişiler. 4 kişiler. 4 kişiler.
Abi çıkmayın. Tamam abi. Tamam, sakin ol.
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
Bende bir kendi UAV'm var. 3 tane normal UAV'm, bir tane de Airstrike'ım var. Tamam.
Abi bir tane UAV ver bize o zaman.
Niye?
Oğlum 3 UAV'm var diyorum. Belki biz de aynı anda çalıştırırız.
Niye aynı anda çalışıyoruz oğlum?
Uğraşmazsın diyor.
Ya oğlum yok, gerek yok abi.
Peki sen uğraş. Evet tamam.
Biz kullanmayı bilmiyoruz abi. Boş.
Öyle mi? Peki.
Nerede abi kamyon?
Bak atladılar.
Ben hiç bakmadım. Siz bakıyorsunuz
Ha.
Hey, firm.
diye yapmadım.
İki kişi atladı satın almaya. Evet, tercih sizin. Bana soracak olursanız hiç oraya gitmeye bir gerek yok.
Allah.
Bence de abi. Fazla bu fantezilere girmeyelim.
Yani buraya sen kurulu düzenin var senin. Gösterme Ahmet kendini artık. Bırak onlar gelsin. Yani buradan uzaktan yatırabiliyorsan ben uçağı kullanır, tamamlarım. Kaldıramaz. Uçağı attım mı kaldıramaz. Biz buradan devam ederiz. Fazlası sıkıntı yaratır.
Sıkıyoruz mu?
Ahmet atıyor.
Got one sighted here.
Abi işaretlediğin zaman hedefi göremiyoruz.
O adamı atın.
Göremiyoruz ama hedefi. Kocaman bir art şey işareti çıkıyor. Yani ben
Aşağıda.
Aha vurdum.
vuramıyorum abi.
Ama vurduğumuz
Vurdun mu? Yo. İşaret
Şurada, şunun içinde.
daha down olmadı.
Down olmadı canım.
Daha ne olacak oğlum, onu diyoruz işte.
Kırdım diyor.
Daha ne olmadı söz.
Bir daha vurdum. Tabelanın orada. Tabelanın orada.
Affirmative.
Got a boss here.
Ben şu boss'u bıraktım.
Hiçbir işe yaramıyor. Arkada ne var?
Boss.
Ha. Ne yapacağım boss'u?
Şey, scavenger falan çıkıyor ya. Belki öyle bir faydası olur bize.
Aa, siz vurun abi. Şurada Ahmet.
Movement.
Çatıda.
Vallahi adam ölmüyor ya. Garip.
Bir daha vurdum.
Takıldı mı? Adam bak burada.
Got a boss here.
Hey, firm.
Evet. Ama adam takıldı. Ölmüyor da. Heh. Ben gidiyorum.
Large caliber round.
Havada vurdum.
The enemy Bashara is down.
Şunun arkasında. Beyaz tankerin arkasında. O taraflarda.
Tamam. Bir Advanced UAV. Advanced UAV yine Gold Skull çıktı. Gold Skull ihtiyacı olan varsa atalım. Atalım şimdi size. Çıkar çıkar. Ya zorlamazsa kendini.
LTV aldılar. LTV aldılar.
Zorlamazsa çıkarız. <laughs>
LTV.
Bize geliyorlar.
Üstad.
Got a valuable here.
Oo, sniper attı. Biri uzak mesafeden ateş etti ama.
Abi şu mermi
Çaktım o sniper atana.
attım buraya. Siz bilirsiniz.
Got a custom weapon here.
Geliyor mu diğer TV?
Yok üstad şu an.
Ha.
Şunun arkasında.
Vuralım. Şey olsun.
Köprünün altında. Şunun arkasında.
Gördüm. Daha gidiyorlar.
Diğeri tek mi kaldı orada?
JLTV here.
Sanırım daha
Ha bak tek kalmış ya.
Moving here.
Bir kamyon daha geliyor.
Enemy truck.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Buna buna Ahmet buna.
Enemy truck.
Lastiğe.
Diğeri
Enemy JLTV here.
burada.
Ahmet lastiğe lastiğe. Lastiğe lastiğe. Alta girecek. Gidiyor muyuz?
Atladı.
Enemy truck destroyed.
Truck destroy oldu. Ben gidiyorum. Geliyor musun Ahmet?
Nereye lan?
Aşağı.
Geliyorum ortak.
Ben gittim.
Gidiyorsanız iki kişi gidin abi. Gidiyorsanız iki kişi gidin.
Tamam tamam öyle yaptık zaten.
Tamam.
Açıyorum UAV'yi.
Tamam şu arkamıza giden diğer LTV'ye bakmamız lazım ama işte bir yandan. Siz ona bakın. Abi adamlar şeyi aldı.
Açtım abi.
Requesting recon flyover.
Abi.
Copy.
Beyler geri gel. Ben atlıyorum ben.
UAV is on station. Recon online.
Ne oldu lan?
Büyük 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 helikopteri aldılar.
Yine abi köşeye kaçın, köşeye kaçın.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Artık bu işin sonu yaş. Ben köşeye kaçıyorum. Allah kahretsin düştüm. Üstad beni tıklayabiliyor musunuz?
Be advised, UAV is exiting the
Abi adamlar
Loot here.
AO.
o LTV'nin arkamıza geçenler.
You're gonna be all right.
Beyler arkanızdalar.
Ahmet köşeye gel.
Arkanızda Ömer arkanızdalar. Geliyorlar. Bir daha çalıştırdım.
Need recon overhead.
Copy, UAV is on station.
Bakın buradalar, yoldalar.
Recon online.
Enemy movement. Planting mine.
Hadi gidelim. Gelin abi. Ahmet gel abi gel. Ahmet gel abi. Gel.
Nereye gidiyorsunuz? Köşeye gitmiyoruz mu?
Gel abi. Yok abi dur. Gel Ahmet gel.
Oğlum yukarıda büyük helikopter var.
Bak adamlar burada.
Moving.
Siz beni duymuyorsunuz ama neyse.
Takip et beni.
Hadi.
Duyuyorum ben duyuyorum.
Abi büyük helikopter aldı adamlar.
Tamam abi dur şimdi uğraşma büyük helikopter. Ahmet buradalar.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Evet gözüküyor zaten.
Bak burada.
Dur. Helikopter tepemizde al. Al.
Yatırdım.
Visual on the exfil bird.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Biri gitti. Ahmet diğeri sende.
Aldım onu.
Tamam ben de diğerini aldım. Gidelim. Şey tünele.
Abi büyük.
Bu kadar mı işimiz?
Evet evet tünele tünele. Göç yukarı.
Requesting recon flyover.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
Helikopterin bize gelememesi lazım. Yürü.
E oğlum vurdu.
E oğlum arkamızda helikopter görmüyor musun ya?
Oğlum helikopter o değil lan. O takım değil oğlum o ya. Allah Allah anlattık ya ya. Kimse dinlemiyor arkadaş.
Gitti adam girdi orada. Gel abi sen. Mayın var mı mayın?
Çatışamaz mıyız onlarla?
UAV is bingo fuel.
Abi
Büyük helikopterle şey abi o.
RTB at this time.
helikoptere bir şey yapamıyoruz ya.
Heavy chopper abi. Hiçbir şey yapamaz.
Doğuşta UAV'si olmayan kim var şu an? İlk girdiğinde.
Ben.
Tamam gel abi şimdi vereceğim sana.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Bu adamlarla aynı anda kösücüye girersek onlarla burada çatışabiliriz. Bilginiz olsun.
Abi girmezler.
Evet dur. Ahmet şunu al.
Found a UAV.
Oğlum girdiler ya biraz önce.
Geliyorlar. Geliyorlar. Platuna fokus. Basın. Basın. Evet.
Hatırlıyor musun? Saim girmişti bizden sonra. Sen Saim'i yakaladın.
Ama tam aynı anda bastık orada.
Hmm.
Çok yakın bastık yani.